Nadir Kılıç sevgili seyirciler. Ebu Afrika Televizyonu Genel Müdürü Nadir Kılıç bizi bekliyor. Canlı bağlantıda. Nadir Bey, başınız sağ olsun diyelim. Hoş geldiniz demeyelim. Sesim iyi geliyor herhalde.
Erkan Bey çok çok teşekkür ederim. Sesinizi net duyuyorum. Umarım siz de benim sesimi net duyuyorsunuzdur.
Evet. Görüntünüz net değil ama sesinizin net olması bizim için yeterli. Bize bu tarihe geçecek olan, en azından vicdanlı insanlar nazarında önemli olan hadisenin detaylarını anlatır mısınız?
Erkan Bey, şimdi yani Afrika deyince insanların aklına bambaşka bir manzara geliyor muhakkak. Afrika zaten hani bir her şeyin yolunda gittiği bir yer değil. Hani kötü anlamda bir şey söylemek istemiyorum ama diğer dünyanın diğer yerlerine, Türkiye ya da Avrupa'ya göre çok hani iç açıcı bir yer değil. Buraya tayini çıkan insanlar da muhakkak düşünerek geliyorlar. Ama Somali denildiği zaman daha başka düşünmek lazım. Çünkü Somali kimin silahlı, kimin silahsız, kimin gerçekten insan, kimin terörist olduğu bilinmeyen karmakarışık bir yer. El-Şebab terör örgütü ile güvenlik güçlerinin sürekli çatıştığı, El-Şebab terör örgütünün Somali'de sivil vatandaşları saldırıda bulunduğu bir yer. Hatta bu El-Şebab terör örgütü Kenya'da da sıklıkla terör saldırıları yapan bir örgüt maalesef. Dün de Bedir Türk Okullarından iki öğretmenimiz şehit oldu. İki öğretmenimiz değil sadece, işte dört tane de yerli Somalili insan, toplam 6 kişi El-Şebab terör örgütünün saldırısında şehit oldu. Nasıl bir yer burası? Şimdi okul, iki farklı okul var. Bir kimse yok mu tarafından yaptırılan bir kampüs var. Hastane ve okul orada devam ediyor. Bir de Bedir Türk Okulları bünyesinde olan bir büyük kampüs var. Şimdi burada görev yapan öğretmenler, şunu net olarak söylemek lazım. Yani Somali güvenli bir yer değildi. Bu öğretmenler de yılın 365 günü sadece bu kampüs içerisinde yaşayan insanlardı. Yani çoluğuyla çocuğuyla bu kampüs içinde yaşayan, sadece işte belli bir duvar var. Dünyanın sizin o kadar. Yani Somali denilen yer böyle bir yerdi. Türk okulu, işte oradaki Türk okulu da böyle bir yerdi ve orada görev yapan insanlar bu şartlarda görev yapıyorlardı. Sadece bir gök görüyorsunuz, bir de okul ve öğrenciler, yatılı bölge, yatılı okul ve diğer etkinlikler ve ufak tefek şeyler yapabileceğiniz çocuk bahçesi gibi küçük şeyler yapabileceğiniz bir alan. Yani bu kadar bir dünyanız vardı orada.
Neden dışarı çıkıyorlardı? İşte dedim ya, bir iki farklı kampüs vardı. Birinden diğerine, diğerinde görev yapan öğretmenler var. Oraya gidiyorlar. Oradan da işte zaten dışarı çıkarken, kampüsten dışarı çıkarken kapıda bekleyen askerler vardır. Güvenlik görevlileri vardır. Silahlı. Dışarı çıkarken sizi zaten kendi başınıza göndermezler. Hani arabayı alayım kendim şöyle bir şehir turu yapayım falan diyecek bir durumunuz yok. Kapıdan çıkarken iki tane güvenlik görevlisi size eşlik eder. Silahlı, birisi arkaya oturur, birisi öne oturur. Bir de şoför olur ön tarafta. Bu şekilde seyahat edersiniz. Yani silahla siz düşünün, çocuklarınızla birlikte bir yere gitmek isteseniz bile iki tane silahlı insanla birlikte seyahat etmek durumundasınız. Yani böyle bir çalışma ortamı vardı Somali'de ve işte yani malum hadise, üzücü hadise hakikaten dün de işte bir kampüsten diğerine kalacakları yere, yani evlerine, yurtlarına, yuvalarına gelmek için yola çıkan öğretmen arkadaşlarımız, iki arkadaşımız yolda dedik ya, kimin terörist, kimin gerçekten insan olduğunu anlamak çok zor. Birdenbire bir çapraz ateşe tutuluyorlar ve maalesef iki öğretmenimiz, bir tanesi Azerbaycanlı Kemale Hanım, bir de Hıdır Çalha kardeşimiz vefat ediyor, şehit oluyorlar. Orada Hıdır kardeşimizin iki çocuğu var. Daha geçen yıla kadar Nairobi'de, daha doğrusu işte Mombasa'da, Kenya'da görev yapan bir arkadaşımızdı. Geçen yıl tayini çıktı. İki çocuğu olmasına rağmen, hani 6 yaşında ve 2 yaşında iki tane çocuğu vardı. Hiç ses çıkarmadı. 3 tane valizini aldı gitti yani arkadaş. Böyle şartlarda bu mantıkla oradaki insanların ihtiyacı var diye, oradaki öğrencilerin ihtiyacı var diye insanlar oradan oraya gidiyorlar ve Hıdır kardeşimizin düşüncesi de buydu. Diğeri için ne söyleyebilirsiniz? Kemal Hanım, Azerbaycanlı bir hanımefendi, oradaki okullarda okumuş, orada yetişmiş, insanlar faydalı olayım diye kalkmış ta Somalilere gelmiş. Böyle bir hanımefendiydi. Allah rahmet eylesin, Allah onların şefaatine bizleri nail eylesin diye noktalamak istiyorum ben. Eğer sorunuz varsa cevaplamaya çalışayım.
Nadir Bey, tabii yani öğretmenlik yapmıyorsunuz ama siz de Afrika'da görev yapıyorsunuz. Bir anlamda hani eğitim, eğitmen olmak, öğretmen olmak bunlar çok daha kutsal, çok daha elim ama neticede siz de orada bir hizmet anlayışıyla orada bulunuyorsunuz. Oralarda, Afrika'da bulunmanın zorluğunu sizin üzerinizden sorgulamak istiyorum, anlamak istiyorum. Oraya gidenler belki hani turistik anlamda bile gittiklerinde 3 günü 5 günü geçtiği zaman söylenmeye başlayan, bir an önce dönmek isteyen izleyicilerimiz vardır mutlaka. Onlar anlayacaklardır ama hiç bilmeyenler için anlatır mısınız? Hani bir sivrisineğin insanları soktuğunda hasta ettiği bir coğrafyadan bahsediyoruz. Hatta öldürebildiği bir coğrafyadan bahsediyoruz.
Evet.
Bir anlatır mısınız bize Afrika'da bir şeyler yapmak nasıl bir şeydir?
Şimdi Afrika'nın bütün ülkelerini gezme fırsatım olmadı ama işte Batı Afrika'da bulundum, Güney Afrika'da bulundum.
Ve Doğu Afrika'da yaşıyoruz. Doğu Afrika'da yaşamaya devam ediyoruz. Şöyle düşünün, eğer Kenya'ya ya da herhangi bir Afrika ülkesine vize aldığınız zaman uçağa binmeden önce Türkiye'de size sordukları bir soru var. Aşılarınızı yaptırdınız mı? Bizim resmi official kaynaklarımız hemen sorarlar. Neden gidiyorsun? Yani başka gidecek yer yok mu? Turizm için bile gidiyorum deseniz bunları sorgularlar. Daha yani Afrika'ya bakış açısı daha oradan bu şekilde başlıyor. Düşünün ki nasıl bir psikolojiyle buraya geliyorsunuz. Şunu söylemek lazım. Yani Afrika güvensiz demek büyük bir haksızlık olur. Ben bunu Afrika'ya kesinlikle yapamam. Afrika insanları tehlikeli demek büyük bir haksızlık olur. Bunu kesinlikle yapamam. Burada çalışan, 20 yıldır çalışan, yani ben nasıl böyle bir şey, Hıdır arkadaşımıza ihanet etmiş olurum böyle bir şey söylersem. Güvensiz demek, yani Türkiye'de olduğu dünyanın her yerinde güvensizlik vardır muhakkak. Kimin ne olduğunu bilmediğiniz insanlar vardır. Hani Türkiye'yi şu anda nasıl söyleyelim, yani güvenli bir ortam. Buradan konuşuyorum. Burada rahat konuşuyorum. Düşünün yani buradan rahat konuşuyorum, altını çizeyim. Türkiye'yi buradan daha güvenli nasıl söyleyelim? Hani Somali'nin durumu çok farklı. Somali'de bir yönetim sıkıntısı var. Bir iktidar sıkıntısı var. Bir güçler dengesi savaşı var. Şimdi El Şebab orada bir liderlik iddiasında, bir tarafta da normal resmi devlet var ve sürekli çatışıyor. Yani Somali bambaşka bir yerdi. Savaşın olduğu bir yerdi. Savaş halinde olan bir ülke. Birleşmiş Milletler'in, daha doğrusu Afrika Birliği askerlerinin gözetiminde, yani kendi ordusu bile doğru dürüst ordusu olmayan bir ülke. Afrika Birliği askerlerinin görev yaptığı El Şebab'a karşı savaştığı bir ülke orası. Orası bambaşka. Ama Kenya'da şunu söyleyebilirim. Özür dilerim. Yani sivrisinek evet burada hasta eder. Tedbir alırsanız bir şey olmaz ama şunu söyleyebiliriz. Yani Afrika güzel bir yer. Afrika kötü bir yer değil. Afrika insanları güzel insanlar, kötü insanlar değil. Ve hakikaten burada yaşanılabilir. Zor mudur? Her yerin bir zorluğu vardır. Afrika biraz daha zordur diğer yerlere göre. Hani teknolojinin, Türkiye şartlarını düşünürseniz 30 yıl gerisine git.
Nadir Bey, Nadir Bey, çok, çok özür dilerim.
Buyurun efendim.
Orada Nijerya'da, Somali'de, Çad'da, birçok Afrika ülkesinde Türk okulları var. Sanıyorum oradaki enflasyon, oradaki yaşam standartları da 3 aşağı 5 yukarı aynıdır.
Aşağı
Bildiğimiz kadarıyla işte en gelişmiş olanı Kenya. Orada orayı da belki standart alabilirsiniz ya da en düşük olanını alabilirsiniz. Bir öğretmen Türkiye kıyaslamasına göre orada ne kazanıyor, ne alıyor aylık?
Şöyle söyleyeyim, buradaki yani bunları paylaşayım. Evet, yani şunu söyleyebilirim. Ev kiraları aşağı yukarı hani çok böyle güvensiz bir ortamda kalmak istemediğiniz zaman, hani çoluğunuz çocuğunuz güvende olsun, dışarı çıktığınız zaman ya da okula gittiğiniz zaman gözünüz arkada kalmasın istiyorsanız yaklaşık yani 1000 dolar, yani 700-800 dolar civarında bir ev kirası ödemeniz gerekiyor burada. Bir o kadar daha harcadığınızı düşünün. Şundan emin olabilir herkes. Yani kenara 100 dolar, aylık 100 dolar koyabileceğin bir para kazanmıyor. Hiçbir arkadaşımız burada. Yani kenara da şu 10 doları, 20 doları, 30 doları koyayım diyeceğini bir şey kazanmıyor. Dedim ya 700-800 dolar ev kirası verdiğiniz zaman yani 1500 dolar maaş alıyorsanız ki öyle 1500-1600 dolar maaş alıyorsanız geri kalanla da yaşıyorsunuz. Şunu düşünün, Afrika ülkesi fabrikasyon olarak, modernizasyon olarak diğer ülkelerle yarışabilecek durumda değil. Her şey, yani bisküviyi dahi düşünün. Bisküviyi, çikolatayı, aklınıza gelen ne varsa, yani ekmek evet burada üretiyorlar ama aklınıza gelen ne varsa her şey dışarıdan. Meyveler, yani buranın lokal meyveleri dışında, yani bir üzüm almaya kalktığınız zaman mesela bir elmayı 1 liraya alabilirsiniz anca. Düşünün bu hayat şartlarında arkadaşların yani kazandıkları da bu, harcadıkları da bu. Neyi nereye koyarsanız koyun. Yani kenara 3-5 kuruş koyabileceğim diyecek ben bir arkadaş açıkçası görmedim şimdiye kadar. Ne kazanıyorlarsa harcıyorlar ve en asgari limitle burada insanlar yaşıyorlar.
Nadir Bey. Nadir Bey. Anladım.
Herkese açık. Yani burada Ramazan'da, kurbanda insanlar gelip gidiyorlar. Evlere yemeklere davet ederler. İnsanların evlerinde hangi eşyalar olduğuna şöyle bir baksın insanlar. Hakikaten diyorum ya, yani kapılar açık burada. Her şey şeffaf. Gelip bakabilirler niye? Kaç dolarlık koltukta oturuyorlar, kaç dolarlık kaplarda yemek yiyorlar, hangi halılarda oturuyor. Yani herkes görebilir. Herkesin eşi. Diyorum yani muhacirlik nedir? 3 valizle Somali'ye gitti diyoruz arkadaşı. 3 valize kim ne sığdırabiliyorsa arkadaşların hayat standardı da, arkadaşların yaşam standardı da, arkadaşların kazancı da işte o kadar diyebiliriz Erkan Bey.
Ben şunu sormak istiyorum. Yani o standartları sorgularken şuraya varmak için söyledim. Ben bildiğim kadarıyla, araştırdığım kadarıyla bu sosyolojik bir vaka benim için. Çünkü bir gazeteci merak eder. Dünyanın dört bir tarafında okulları olan bir oluşumun okulları, eğitimi, hele eğitimi çok önemseyen biriyseniz, eğitimin olmazsa olmaz olduğunu düşünürseniz hem evrensel anlamda hem ülkeniz adına bunu önemsersiniz. İnsanlar bilmediğinin düşmanı olur. O yüzden soruyorum.
Bu çocuklar, bu öğretmenler, bu arkadaşlar, bu gençler, bunların çoğu çok iyi eğitimli. Araştırılarak bulması zor değil. Bu söylediğiniz rakamlarla orada nasıl bir standart kurduklarını söylediniz. Bu insanlar buralarda çok rahat, o eğitimleriyle çok rahat işler bulup çok rahat yaşayabilirler. Türkiye ortalama bir Avrupa ülkesi standardına gelebiliyor zaman zaman. Nedir dertleri? Yani şunu duyuyor musunuz mesela, mutlaka öğretmenlerle temasınız vardır. Ya sivrisineğin şeyin içerisinde fakirliğin, fukaralığın, az sonra bir görüntü de ben getireceğim, okuyacağım da onu. Şimdiden söylemiş olayım. Ya dönelim, ülkemize dönelim. Eğitimimiz iyi, Boğaziçi, ODTÜ, en kötüsü Marmara, şu bu falan. Ne işimiz var burada diyen yok mu? Şikayet etmiyorlar mı bu insanlar?
Erkan Bey, hafif gülümsedim açıkçası. Şöyle söyleyeyim, Ebu Eyyub el Ensari İstanbul'da ne arıyorduysa, Tarık bin Ziyad İspanya'da ne arıyorduysa, bu insanlar da buralarda onu yapıyorlar. Kimse hani şikayetçi olacak insan bu yani Afrika'nın hayat standartlarından, sivrisinekten korkan insan zaten Afrika'ya en başında gelmez. Hani bu insanlara sana 5000 dolar maaş vereceğim deyip hani kandırıp bir şekilde getirmiyorlar. Afrika'nın şartlarını dünya biliyor. Artık her şey elinizin altında, internetten araştırıyorsunuz. Kenya'da ne var, ne biter, ne yersin, ne içersin, ne tür tehlikeler vardır, bunları araştırabilirler. Bu insanlar okumuş insanlar. Hani kuru kalabalıklar gibi, yani böyle bağırıp çağıran, birilerini alkışlayan insanlar gibi cahil, körü körüne teslim olmuş insanlar değil. Okumuş insanlar. Hatta bazıları master yapmış, doktora yapmış insanlar. Bu insanları nasıl kandırırsınız ya? Böyle bir şey olacak mı? Hayır. Ne alacağını da biliyor, ne kazanacağını da biliyor insanlar. Ben 20 sene İstanbul'da görev yaptım. Düşünün. Buraya geldiğim zaman da ne alacağımı da biliyordum, ne göreceğimi de az çok biliyordum, nasıl yaşayacağımı da biliyordum. Ya bu insanlar, kendimi bunların içine dahil etmeyeyim. O arkadaşların hayali, tasavvuru, ideali çok bambaşka. Yani ben gazeteciyim, buradayım. Tamam, yani benim için farklı bir şey olabilir. Şunu düşünün. Boğaziçi'den, ODTÜ'den, Bilkent'ten, Marmara Üniversitesi'nden, yani diğer üniversiteler, Anadolu'nun herhangi bir üniversitesinden, Deni Pamukkale Üniversitesi'nden, Selçuk Üniversitesi'nden gelmiş insanlar. Bu insanlar Türkiye'de ekmek kazanabilir mi? Hiçbir insan ağaç kovuğundan çıkmadı Erkan Bey. Bu insanların hiç değilse, yani üniversiteler işsiz, eyvallah, yani üniversiteler işsiz olsun. Bu insanların hepsi işsiz kalacak olsa bile bu şartları kabul etmek için insanın bir şey düşünüyor olması gerekir. Yani bir şeye inanmış olması gerekir. Sadece diyorum ya, buraya gelirken iki valiz, bir de inançlarını, kalplerindeki inançlarını birlikte getiriyorlar. Ne zorluk olursa olsun. Ya burada zorluk yaşanmıyor mu? Yani sokağa çıktığınız zaman kimin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Yabancısınız. Siz dikkat çekiyorsunuz. Sokakta yürürken dikkat çekiyorsunuz. Tehlike altında olabilirsiniz. Tehdit altında olabilirsiniz. Yani bunu az çok biliyorsunuz. Burada insanlar günümü gün edeyim, hafta sonları şuraya gideyim, piknik yapayım diye yaşamıyor. Herkes okuldan evine, evinden işine, işinden evine gidiyor. Yapıyorsa bir alışveriş yapabiliyorsa yapabiliyor. Dışarıda Çocuklarıyla gezip tozmuyorlar. İnsanlar bunları bilerek geliyorlar. Neye inanıyorlar? En başta da söyledim ya, Ebu Eyyub el Ensari İstanbul'da ne arıyorduysa, ne anlatmaya çalışıyorduysa, neden geldiyse oraya, bu insanlar da ona inanmışlar. Muhacir diyoruz ya, muhacir olmak kolay, kolay bir iş değil. Zor iş değil, kolay hiç değil. Dolayısıyla bu insanlar bu şartları bilerek geldiler. Biliyorlardı, ne alacaklarını da biliyorlardı, ne kazanacaklarını, ne kaybedeceklerini de biliyorlardı. Gidip köyünde çiftçilik yapabilir insanlar. Gidip babasının mesleğini devam ettirebilir insanlar. Yani bu insanlar ağaç kovuğundan çıkmadı. Bu insanlar öksüz, yetim değil, kimsesiz değiller. Yapacak işleri var, kabiliyetleri var, eğitimleri var. Hele hele düşünün, 5-10 sene yurt dışında görev yaptıysanız, 5-10 sene yurt dışında kaldıysanız İngilizceniz var, Frankofon ülkelerinde yaşayanların Fransızcası var. İspanya'da, yani dünyanın 170 ülkesinden bahsediyoruz. Dünyanın kültürü bu insanlarda, dünyanın birikimi bu insanlarda, dünyanın tecrübesi bu insanlarda. Yani bu insanlar Türkiye'ye gelse ticaret yapabilirler bu ülkelerle. Türkiye'ye gelseler ya da dışarıdan Türkiye'yle ticaret yapıp her şey yapabilirler. Bu insanlar 15 sene düşünsenize, 15 senedir, 18 senedir, şu net olarak söyleyeyim, 15 senedir Kenya'da yaşayan öğretmen arkadaşlarımız var. Bu insanları düşünsenize, Türkiye herhangi bir turizm firması, herhangi bir ticaret firması, herhangi bir iş adamı, herhangi bir zengin adam, Afrika'ya açılmayı düşünen adam istihdam etmez mi? 15 senede Kenya'yı avucunuzun içi gibi biliyorsunuz. Kime ne lazım, kim ne ister, burada ne satabilirsin, ne alabilirsin, ne üretirsen nasıl bir kazanç sağlayabilirsin. Yani buralar bakir topraklar, buralar güzel topraklar, yaşanılacak yerler.
Evet. Peki.
Yani turizm işi bile yapsa insanlar para kazanırlar Erkan Bey.
Evet.
İnsanlara haksızlık etmemek lazım. Öğretmen, Türkiye'de öğretmen. Hayır, çok güzel şeyler yapabilir bu insanlar. Dünyanın tecrübesi var diyorum. Dünyanın dili var. Dünyanın dilini konuşuyorlar.
Peki. Nadir Bey, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Anlamaya çalıştık. Yardımcı oldunuz. Vicdanıyla, kulağıyla, zekasıyla, aklıyla dinleyenler için. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederim Erkan Bey. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun.